Şimdi sizlere Mevlana Hazretlerini ziyarete geldim. Sizlere Mevlana Hazretlerinin kapısında türbemizde bir tamirat olayı olduğu için farklı bir kapı hazırlanmış. Oradan giriş yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi küstahın kapısı. Buradan giriş yapacağız. Evet, şimdi devam ediyoruz. Evet, şu şekilde büyük zatlarımızdan başlayalım ziyaretimize, duamıza. Sizler de Mevlana Hazretlerini ziyaret etmiş olarak buradan bütün, evet, güneş de orası şekilde. Bugün cuma, böyle güzel ziyaretler yapıp sizlere buralardan hem dualarınızdan bulunmanız için seslendim. Gördüğünüz gibi. Şimdi devam ediyorum. Evet, yavaş yavaş ilerliyorum ve yavaş yavaş Mevlana Hazretlerimizin manevi huzuruna gidiyorum. Evet, şimdi yavaş yavaş bahçemizden Mevlana Hazretlerimizi ilerliyorum. Burada biraz dua okudum. Sizler de büyük burada yatan zatlarımızın dualarını okursunuz. Ben yavaş yavaş sessizce ilerliyorum. Evet, şimdi Mevlana Hazretlerimizin bulunduğu yerin kapısını gösteriyorum sizlere. Buradan şu anda herkes ziyaret yapıyor. Ben de giriş yapacağım ve duamı edeceğim. Sizler de birlikte beraber dua edebilirsiniz. Evet, şu an Mevlana Hazretleri'nin giriş kapısındayım. İçeriye gireceğim. Evet, şimdi içeriye giriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve buradan sonra hiç konuşmayacağım ve sizlere yayın yapacağım.
Siz burada geçtiniz mi?
Allah şu ağzını kapatır mısınız bayağı? Şey çekelim.
Oğlum Nisan Tahsin.
Evet, yavaş yavaş Mevlana Hazretlerinin makamından çıkıyoruz. Evet. Yavaş yavaş böyle Mevlana Hazretlerinin güzel huzurunda dua ettim. İnşallah sizler de duanızı edin. Bugün sizlere böyle bir Konya'dan, Konya'nın güzel ismi Mevlana Hazretlerinin huzurundan çekim yapmak istedim. Bütün dikiş sever arkadaşlarım, kalplerinizde ne niyetleriniz, ne istekleriniz, ne sıkıntılarınız varsa Allah katında istediğiniz evlatlarınız için, hayatınız için, çocuklarınız için hepsinin kabul olmasını diliyorum. Yavaş yavaş dışarı çıkıyorum. Tamirat olduğu için Bir yenilemeler var. O yüzden şöyle yukarıları da göstereyim sizlere. Orta yerlerimiz kapalı. Şöyle çok güzel bir ortam, huzur verici. Konya'ya geldiğinizde inşallah hepinize gelmek nasip olur ve Mevlana Hazretlerini bu şekilde sizler de ziyaret etmeniz nasip olur. Ben de elimden geldiğince sizlere Mevlana Hazretlerinin kapısından evet çıkarak bu güzel huzur dolu mekandan çıkarak sizlere dışarının o güzel maneviyatını göstermeye devam edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi dışarısı harika. Dünyanın belki en uzak ülkelerinden buraya bu güzel huzuru tatmaya gelenler var ziyarete. İnşallah gönlünüzde sizler de istiyorsanız gelmeniz nasip olsun. Şöyle güzelce bu huzuru sizlere göstermek istiyorum. Evet, bazı güzel yerlerimiz var ama kapalı olduğu için şöyle güneşte değil de gölgeden camimizin görüntüsünü de sizlere göstereyim. Böyle çocukların cıvıl cıvıl etraftan sesleri geliyor kulağınıza. Evet, şöyle karşıdan da Mevlana Hazretlerimizin makamının olduğu yeri şu şekilde de sizlere. Dışarıda da çok güzel büyük zatlarımız bulunmakta. Bugün sizlere Cuma günü böyle güzel bir çekim yapmak istedim. İnşallah sizleri de mutlu ederim. Mevlana Hazretleri'nin makamından bugün sizlere bütün dikiş sever arkadaşlarım seslendim. Hepinizin Allah dualarını kabul etsin. Hepinizin içinizdeki sıkıntılar, evlerinizde çocuklarınız için istedikleriniz neler varsa hepsini Allah kabul etsin. Evet arkadaşlar, Konya'mızın en güzel yeri diyebileceğim, Konya'nın ışığı, güzel yeri Mevlana Hazretleri'nin makamından sizlere seslendim. Evet arkadaşlar, bütün dikiş severlerim, bugün sizlere Konya Mevlana Hazretlerinin makamından sizlere seslendim. Bugün dikişten hariç güzel bir huzurlu cuma günü geçirdik. İnşallah hepinizin duaları kabul olsun. Ben size Konya'mızdan şöyle Konya'mızın bu güzel görüntüsünden hepinize hayırlı günler diliyorum. Şöyle etrafı da göstereyim. Gelemeyenler, gelmek isteyenler, Konya'mız Mevlana Hazretlerimden sizlere selam olsun. Hepinizi dikiş sayfamla beni takip ederek, destek vererek, dikişlerime değer vererek, benimle beraber yol alıp bu güzel ortamda dikiş dikmeye devam edeceğim. Beni takip edin, abone olmayı unutmayın. Ve şanlı bayrağımız, kızıl kan, bu güzel bayrağımızla sizlere şehitlerimizin makamına dua ederek hepinize veda ediyorum. Nur'un Dikiş Evi YouTube kanalıma abone olup beni takip edin.